Arkadaşlar bakın bugün yanımızda kim var? Robin. Tamam. Gelin arkadaşlar. Sence bugün ne yapıyorsun Robin söylesin.
Lokanta açıyoruz.
Evet, lokantamız siz yokken arkadaşlar lokantamız siz yokken büyüttük.
Hadi gel. Bakın nasıl bir meyvemiz var. Göstereyim. Çok beğeneceksiniz. Gölgeye geçelim şöyle. Bakın lokantamıza. Burada da içecek. İçeceği görüyor musunuz? Nefis bir tadı.
Burada da Ahmet'in
Tattınız. Bakın Enes'e. <laughs> Poğaça yiyor, simit poğaça.
Bakın Ahmet'in içisine.
Şimdi buralar ıslak, kaymayalım. Kim buraya basmış? Bakın birisi kakasını yapmış. Görüyorsunuz.
Hadi. Evet, Robin burada.
Merhaba.
Göstereyim. Robin. Robin nasıl gidemedi? Robin vallahi düşeceksin. <laughs>
Birden geldi.
Ay.
At gibi.
<laughs> Düştü. Düştü. İyi düştü arkadaşlar.
Ay.
Kay kay düş.
Buralar ıslak. Gördüğünüz gibi kayasınız. Benim sandaletim böyle olduğu için kayamıyorum. Kaymıyorum. Az önce şuradaki dala çarpmıştım. Şu bidon yüzünden. Hiç falan aksiyon yapmıyoruz ki. Aksiyon falan.
Ha?
Boru gördük. Ee, bakın borunun içine. Bakın şimdi. Beni gör. Bir telefonu böyle tut. Hayır sen tut.
La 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 la.
Allah Allah. Hiç aksiyon falan da yapmıyor. Baba.
Evet. Lokantamıza geldik de. Yem yemek hazırlıyorum. Robin göster marifetlerini. Bütün orada göster marifetlerini.
Elimi yeni yıkadım ya.
Bir, bir,
Elimi yeni yıkadım.
bir şey olmaz.
Hı hı hı.
Robin küstüm. Şaka şaka.
Neden? Ön bitmişti.
Neden?
Videoyu durdu mu?
Ha. Durdum ya, bitti.
Tamam yapıyorum. Al.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar için bir yemek hazırla bakacağız.
Bakın arkadaşlar. Bir çiçek.
Değil mi arkadaşlar? Yemek, yemek herkes hak etti. Biz yemek yapıyoruz. Ee, e, lokantanın adı da arkadaşlar e, Enes'in lokantası. Ee, İbo onu getir. Yo, o, onu dök ama dök. Dök, Robin yeni bir su yapacak. Dök. Tamam arkadaşlar, riske girmeye çalışıyorum. Şimdi elimde telefon var. İbo. Bak.
Bardak benim.
Arkadaşlar İbo. İbo'ya bakın. İbo. İbo'yu lütfen. Ama ya olacak işte.
Kedicik hala da mı? Bakın kediciye. Kedicik ünlü olacaksın YouTuber'ın. Gördünüz. Yine göstereyim. Uyuyor.
Ne?
Kediciyi gösterdim. Kedicik ünlü oldu. yüz bin trilyon dolar ona vereceğiz. Biz buradan çarpıyorduk kafa.
Arkadaşlar bakın yeme yemeği hazırla Robin. Susuz olsun. Su olmasın. Robin her şey, İbo her şeyi bozduğu için susuz.
Götüm ıslandı.
Ben gidip çocuklara bakacağım. Ne yapayım? Hı?
Bu ne? Ne oluyor lan?
<laughs> Arkadaşlar evet.
İyi.
Üstüne sıçmışsın.
Ne?
Üstüne sıçmışsın.
Arkadaşlar işte Sümüklü İbrahim.
Ya.
Sümüklü içecek. İçecek.
Anne.
Arkadaşlar bu kadar e, bitti. Video bitmiştir. E, bu videoyu beğenmişseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Robin'le de dur. Robin'le like atın.
Bye bye. Like atın, like atın, evet.
Ben inemiyorum. İnemiyorum bu arada.
Bin, bitti.
Robin.
Woohoo! Video bitmiştir.
Robin.